Tanıtacağım. Sizlerle birlikte açtım. Ve bu böyle bir şey çıktı. Bunun şurasında şöyle bir delik var. Bunu açmayayım. Şurasında şöyle bir nokta var. Buradan ses söylüyorsun, konuşuyorsun. Buradan Google Assistant'i ve kulaklığımız. O kadar büyük ki. Ve buradan kensa'ya teşekkürler. Belki Kensa yazıyor ama tersten yazıyormuş görebilirsiniz. Bunun böyle farklı şey var. Ben bir keresinde çekmeyi denemiştim de çekememiştim de o yüzden yeniden dene yaptım. Yanlışlıkla kapatmayı yapamamışım. Bu kolayca çıkıp kapanıyor. Ve dev gibi. Kulağınıza göre ayarladığınız ayarlayabiliyorsunuz. Tam bu kulaklık boyutunda. Mesela kulağınız böyleyse böyle döndürebilirsiniz falan. Benim en sevdiğim renk mavi. Sizin en sevdiğiniz renk nedir? Bunu aşağıya yoruma yazın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Biraz kısa oldu. Ama ben ne yapayım yani. Abone olmayı, dediğim gibi gene abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Hiç abonem yok çünkü. <laughs> Yani abone olmamı, olmanıza gerek yok pek. Mutsuz olurum abone olmazsanız. Abone olun, abone olun, abone olun. Tamam. Şöyle bir kutu. Arkası yanı böyle. Arkası öbür yanı da böyle. İçinden böyle bir şey çıkıyor. Bunun içinde geliyor. Böyle kulaklığın şeylerini çok ediyor. Hı. Benim önceki kulaklık kırılmıştı. O yüzden şey, ben bir kere Omegle'la videosu çekmiştim. Onları artık yakında sileceğim. O videoları. Hmm, birkaç video sonra Omegle'yi sileceğim falan. Pek beğenmedim ben. Ama en çok görüntülenme ona sahip. Yani kalsın. Tek fark olarak burası böyle açılıp şey oluyor. Ve burasından şey oluyordu benimki açılıp kapanıyor benim gibi. Bir çat ediyor, böyle oluyor. Bundan sonra bu kulaklıkla belki şey yaparım. Video çekerim, bu kulaklıkla çekerim. Bir dakika. Vay, süpermiş. Tamam. Right left'ini ben nereden bileceğim? Tamam, şöyle çevireyim koyayım. Ha. Evet. Kulağa göre yapıyor. Yani beş dakika olunca kapatacağım. beş dakikalık bir video olsun.
Yani bunun gibi videoları, yani bunun gibi eşya tanıtımı falan filan videolarını istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Ve en sevdiğiniz rengi de yoruma yazın. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Sadece burada delik var ha. Giriş deliği. Burada yok. Ya da şey ya. Şuradan bir kablo geçiyor. Sonra buradan buraya geliyor. Buraya ses geliyordur. Büyük ihtimalle. Böyledir. Deneyeceğim. Sonraki videomda bu kulaklıkla çekeceğim. Yürü git. Evet. Ve bunun ucu böyle. Yani bu kulaklıkla video çekeceğim artık bundan sonra. Yani bunun gibi videoların devamı gelmesini istiyorsanız yani unuttum yine. <laughs> Ya aynı şey söylüyorum. Aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlara en sevdiğiniz rengi ve hmm, ne yazdım ben? Rengi ve bunu beğendiniz mi? Onu belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.